Herkese merhabalar arkadaşlar, kanala hoş geldiniz tekrardan. Evet, dün dediğim gibi arkadaşlar sizlere bugün Meksika turu etkinliği için e, dört ve beşinci aşamalar için arkadaşlar maçları ve hangi taktikleri, hangi emirleri kullandığımızı için video hazırlayacaktık. Ve e, videomuza başlamazdan önce arkadaşlar kanala abone olup bildirimlerinizi açarsanız ve videomuzu beğenip yorum yaparsanız çok sevinirim. Şimdi arkadaşlar e, biraz acele etmemiz gerekiyor. yirmi, yirmi dokuz dakika sonra e, federasyon maçımız olduğu için arkadaşlar e, tak tak maçımızı yapmış olalım. Evet, öncelikle arkadaşlar Meksika turu, yani Meksika turu dediğime bakmayın. E, herhangi bir maç, mesela Şampiyonlar Ligi, Kupa, Lig falan, e, herhangi bir maçta, e, yetkinlik maçlarında ilk öncelikle maçlara başlamazdan önce yapmanız gereken, yani üç beş dakika önce arkadaşlar şu: öncelikle kadroda bakacaksınız arkadaşlar, e, kondisyonlarının nasıl olduğuna oyuncularınızın ve gördüğünüz gibi hepsi e, yüzde seksen altı, yüzde seksen falan o şekilde devam ediyor arkadaşlar oyuncularımızın e, kondisyonu. Ve ikinci olarak arkadaşlar bakmamız gerekenler hazırlık seviyesi. Hazırlık seviyesinde burada ünleme tıkladığımız zaman gördüğümüz gibi bizlere neler istediğini söylüyor. Ee, ilk on birimizin morali daha yüksek olabilir. Evet, iki yeşil vererek arkadaşlar oyuncularımızın moralini daha yüksek tutuyoruz. Ve ee, bu ne, ne oluyor arkadaşlar? Diğer önceki videoda söylediğim gibi e, bunları yaptığınız zaman arkadaşlar, yani oyuncularınızın kondisyonu ve morali iyi olduğu zaman ee, bir sıfır önde başlar gibi oluyorsunuz maçlara her zaman. Ve şimdi Meksika turu etkinliğinde dördüncü aşamada yaptığımız taktik arkadaşlar şuydu. Evet, hücumu bu, bu şekilde başladım arkadaşlar yine. <clears throat> Ve ondan sonra bir sıfır bitti ilk yarı. Yani bir sıfır öndeydim. Ve ikinci yarıda arkadaşlar e, uzun olanı sadece kısa yaptım. Ve kontra atak zorlamayı kapalı yaptım arkadaşlar. Ve e, maçı iki üç bir kazandım. Siz de bu şekilde yaparak, bu dizilişe bakarak arkadaşlar. Evet, bu dizilişin çok e, faydasını gördüm ben. ben. Ve e, bu dizilişte en önemli olan arkadaşlar golcüler tabii ki de. Golcülerin ve e, M C'lerin, A M C'lerin yüksek olması gerekiyor ortadan oynattırdığınız zaman. Şimdi arkadaşlar bu biraz bizden güçlü olduğundan dolayı arkadaşlar savunma ile başlayacağım yine her zaman söylediğim gibi. Ve pas yönünü ortadan olarak bırakacağım. Pas atma şeklini karışık yapıp kontra atak zorlamayı aynı şekilde bırakacağım. Pres tarzını şu anlık yüksek, top çalmayı zor, adam adama başlayacağım arkadaşlar. Ve offside taktiğimizde kapalı Ee, şimdi hiç vakit kaybetmeden maçımıza gelelim ve kazanırsak arkadaşlar galibiyet ödülü premium logo kazanacağız bundan. Ve hiç vakit kaybetmeden maçımıza başlıyorum. Evet, inşallah bu, bu, etki, bu aşamayı da geçeriz arkadaşlar ve premium logoyu kazanırız. Ve yarın da arkadaşlar sizlere e, <clears throat> sizlere e, inşallah altıncı ve yedinci sekizinci aşamalar için bir video hazırlamayı planlıyorum. Şimdi öncelikle beşinci aşamamıza maçına bakalım. Öncelikle e, maçımızda arkadaşlar her zaman hatırlattığım gibi yani maç esnasında taktik ve dizilişlerle oynamamanızı tavsiye ediyorum. E, neden bunu söylüyorum? Çünkü arkadaşlar ne zaman e, maç esnasında oynarsanız taktik ve dizilişlerle e, bazen rakibe e, kazanmasını sağlıyoruz. Yani bir sıfır yeniyorsak arkadaşlar, mesela ben diyeyim hücum oynuyorum ve savunmaya geçeyim. Geçerseniz arkadaşlar bazen bu yan etkisi oluyor ve maçı kaybediyorsunuz bazen arkadaşlar. Bu şekilde yapmamanızı tavsiye ederim diyelim. Ee, ve maç esnasında maçınıza baktığınız zaman arkadaşlar, yani mesela e, takımınızın bazı eksikleri var değil mi? Ve bunu siz anladınız. Dizilişinizde veya taktiğinizde arkadaşlar e, bu oyuncunun bu gereken olanları ilk yarı bittiğinde ikinci yarıya başlamazdan önce bunları yaparak arkadaşlar oyununuzu e, skorunu değiştirebilirsiniz. İkinci yarıda da aynı şekilde arkadaşlar maç esnasında değiştirmiyoruz. Nasıl başlarsanız ikinci yarıya o şekilde bitirmeye özen gösterin diyelim. Evet ve biraz da maçımıza bakalım. Santos'dan bir sıfır öne geçtiler. Taktiğimizi gösterelim bir kez daha. Savunma ortadan karışık, açık, yüksek, zor, adam adama ve kapalı şekilde çıktım arkadaşlar. Ve e, bakalım biraz daha bakalım arkadaşlar. <clears throat> Ve bu arada bonuslarımızı da topa sahip olmayı kullanıyorum şimdilik. Ee, bakalım biraz maçımıza. Ondan sonra belki de ikinci yarıya başlamazdan önce taktiğimizi değiştirebiliriz arkadaşlar. Çünkü oyuncularımızın bir eksiği var. Bu da büyük ihtimalle ee, pres tarzını alçak yapmamız gerekecek. Evet. Ve Pieridis Petros'a e, taraftar olduğu için teşekkür ediyoruz. Şimdi arkadaşlar e, maçımızda o yirmi sekizinci dakika bir sıfır gerideyiz hala. Bakalım ilk yarı bu şekilde bitecek mi, yoksa bir bir yapacak mıyız veya iki sıfır mı olacak? İnşallah olmaz. E, ikinci yarıda bazı değişiklikler yapmamız gerekecek sanırım arkadaşlar. Çünkü oyuncularımız biraz geriye kapanık oynuyorlar ve bizim amacımız burada gol bulmak, yani etkinliği kazanmak, aşamayı atlamak. Evet, otuz üçüncü dakikada bastırmaya devam ediyorlar. Evet.
bir bir oldu arkadaşlar. E, kaleci senin e, ortasıyla, asistiyle yani e, ve Bühler'in kafa golüyle maç bir bir oldu otuz altıda. Bu gol için tam on sekiz dakika bekledik arkadaşlar. Evet. Ve ilk yarının son dakikalarına gelmeye başladık yavaş yavaş arkadaşlar. otuz sekizinci dakika. Hala daha bastırmaya devam ediyorlar. İbra Ibarra. Ibarra'dan Villa'ya. Villa'dan Chopper. Bütün topu önledi. Bu sefer bonusumuzu kondisyon yapalım şimdilik. Bakalım. Savunma pek işe yaramadı arkadaşlar. Oyuncularımız çok kapanık oynuyorlar. Ve ilk yarı bitiren düdük çaldı arkadaşlar. Şimdi diziliş taktiğimizde takım anlayışımızı savunma, e, hücum yapalım. Ortadan karışık açık bırakalım. E, uzun yaparsak aslında daha iyi olacak, kısaya da. Evet, kısa yapalım şu anlık. Ve pres tarzımız yüksek olanı alçak yapalım arkadaşlar. Top çalmayı zorda bırakalım. Markaj tarzımız adam adama. Offside taktiğimiz de kapalı. Bildiğiniz gibi arkadaşlar, top çalma tarzı zor olduğu zaman e, oyuncularınız daha çok sarı kart yiyorlar. Bunu da söyleyelim. Bu arada ikinci yarı başladı. İkinci yarının hemen başında maçı maalesef iki bir öne geçtiler. Bakalım diğer vakitlerde maçta ne göreceğiz. Oyuncularımız arkadaşlar ilk yarıya bakarak biraz daha baskılı oynuyorlar bu sefer. Çünkü hücum yaptık. Ama bir eksik daha olduğunu tahmin ediyorum. Ve bir sakatlığımız oldu arkadaşlar. Santos bir frikik gol daha mı geliyor diyor. Şimdi M C'miz sakatlandı arkadaşlar ve e, bir M C koymamız gerekiyor. Maalesef M C'lerimiz çok düşük olduğundan e, hemen bir tane koyacağız.
Aynı şekilde arkadaşlar bu arada açıklama yapalım. Oyuncularımız ne kadar sarı kart, ne kadar kırmızı kart, e, ne kadar sakatlansalar da diğer maçlarda e, bildiğiniz gibi bu sayılmıyor. Yani etkinlik maçlarında e, kırmızı kart, sakatlık, sarı kartlar geçerli olmuyor arkadaşlar. Bunu da açıklama yapalım. E, ve arkadaşlar kanala abone olmayan arkadaşlarımızdan lütfen çok ricamız kanala abone olup bildirimleri açarsanız çok sevinirim. Ve aynı zamanda arkadaşlar dört aydır video yüklemezdim. Şimdi başladım yeni daha ve yeni e, yeni Top Eleven'e başlamış olan arkadaşlarımızdan lütfen çok ricamız kanala abone olarak e, yorumlar kısmında arkadaşlar herhangi bir videomuzun altında e, bu videoyu istiyorum abi diye, bu kardeşim diye e, yorum yaparak arkadaşlar biz de bu videomuzu hazırlamaya tabii ki çalışacağız. Evet, maçta yetmiş üçüncü dakika hala. Villa. Villa ile geliyorlar. Villa'dan Santos'un Santos'a. Santos'dan Contreras. Contreras maçı üç bir yapıyor maalesef. Her şey istediğimiz gibi gitmedi arkadaşlar. Savunmada kalmamız gerekirmiş biraz. Evet. Maç esnasında değiştirmememiz gerekiyor. Değiştirmek gerekirse arkadaşlar bazen tabii yan etkisi olduğu sürece yani bunun şeyi de oluyor. Biz deneyeceğiz arkadaşlar bunu maalesef. Evet. Bakalım. Evet arkadaşlar, e, bu arada bir açıklama, açıkla, hatırlatma yapalım sizlere bu maç için. Yani beşinci aşamamız için. beşinci aşamamızda arkadaşlar ben bunu anladım. Hücum yapmanız gerekmiyor. Hücum yapmamanız gerekiyor arkadaşlar. Yani e, maça başladığımız gibi devam etseydi belki bu maçı e, yenecektik. Yani sizin yapmanız gereken arkadaşlar herhangi bir dizilişte bu maçta savunma yapmanız gerekiyor. Ve savunmada e, <clears throat> savunma yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Biraz geçelim.
Sizlere bir açıklama, hatırlatma yapalım. Savunma yapmanız gerekiyor arkadaşlar maça başlarken daha. Ve ondan sonra savunmayı sakın ama sakın arkadaşlar ellemeyin. Pas yönünü e, mesela M R M ile oynattırıyorsanız arkadaşlar karışık veya her iki kanattan da yapabilirsiniz. Bu sizin e, dizilişinize kalmış bir, bir şey. Ve to, pas atma şeklini karışık bırakırsanız bu şekilde daha iyi olur. Açık kontratak. Pres tarzınız yüksek. Top çalma tarzınızı zor yapın arkadaşlar etkinliklerde. Çünkü sarı kartlar geçerli olmadığı için e, zorlansın oyuncularınız. Ve markaj tarzınızı adam adama yapabilirsiniz. İkinci yarıda kendi bildiğinize yapın derim. O bölgesel de olabilir arkadaşlar. Ve e, ilk yenilgimizi maalesef aldık arkadaşlar Meksika turunda. İnşallah bunu geçeriz. Geçtikten sonra arkadaşlar sizlere e, altıncı, dördüncü, beşinci, altıncı, yedinci seviye aşamalardaki maçları söyleyeceğiz ve gördüğünüz gibi beşinci aşamada yenildik ve birden başlamıyoruz arkadaşlar. Kontra, kon, kontrol paneli olan ee, üçüncü aşama, oradan başlıyoruz arkadaşlar. Bizi oraya geri itiyor. Yani bu maçları tekrar oynamamız gerekecek. üçten dördü beşe gelmemiz için ve ödüller arkadaşlar sadece bir defa alınıyor. Yani ikinciye e, mesela üçte dörtte oynadığımız zaman ödüller alınmayacaktır. Bunu da bir kez daha hatırlattıralım. Ve bugünlük arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. İnşallah videomuz yararlı bir video olur. Kanala abone olmayan arkadaşlarımızdan kanala abone olup beğenmeyi videomuzu sakın unutmayın arkadaşlar. Çünkü sizin desteğinizle, sizin e, emeğinizle e, ilerlemeye devam edeceğim arkadaşlar. E, şimdilik yani bugünlük bu kadar diyelim. Yeni videolarda, yeni Meksika turu altıncı aşamada, yedinci aşamada e, buluşmak dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. İyi seyirler diliyorum.